Fatih Sultan Mehmet çocukken çok yaramazdı. Hocası bir türlü ders işleyemiyordu. Bir gün padişahın karşısına çıktı. Padişahım, Mehmet çok yaramaz, ders işleyemiyorum, uslu olmasını söyleyince beni sizinle tehdit ediyor dedi. Padişah 2. Murat hocasının kulağına bir şeyler söyledi. Ertesi gün hocası yine ders işlerken bir anda kapıdan padişah 2. Murat girdi. Bu duruma çok sinirlenen hocası padişaha kızarak kapıyı çalmadan içeri girmemesini söyledi ve bir tokat attı. Padişah mahcup bir şekilde dışarı çıkıp kapıyı çalarak içeri girdi. Mehmet şok olmuştu. Padişaha bunu yapan bana neler yapmaz düşüncesine kapılmıştı. İşte bu kişi İstanbul'un kapısında kendisini karşılayan ahaliye, "O benim hocamdır. Şehrin manevi fatihidir" dediği kişi Akşemseddin'dir.